Şurada bir sorun mu var sence?
İşte orada. Meteorların en babası dört nala bize geliyor.
Müsaadenizle.
Bu yıl
hepimiz yok olacağız bak.
Rahat ol. İşin çözümü bu yazıtta. Çarpışmanın olduğu yere gidip kozmik ipucu aramalı ve onu durdurmanın bir yolunu bulmalıyız.
Bir gök taşını durdurabileceğimizi hangi şapşal söyledi?
Crash ve Eddie görevi hazır.
Buz Devri'nin sonu.
Siz canavliyle kaçarken biz gökyüzünde uçup güvende olacağız. Şu kuşlar gibi. Kadere bak.
Yandık. Yeni bir çağın
Burası da ne böyle?
Jeotopya.
Başlangıcı olacak.
Yeni dünyayı kurtarmanın sırrı burada.
Ütopyama. Yardım eder misin?
Evet ama önce aşağı bakan köpek. Korkak tavuk, salma şöyle patates püresi.
Yardım eder misiniz? Burnum neredeyse popoma girecek.
20th Century Fox ve Blue Sky Stüdyoları sunar.
Hadi bitirelim şu işi.
Ne yani? Dünyayı bunlar mı kurtaracak?
Çok havalıyız. Ninja gibi.
Beceriksizliğin adı strateji oldu.
Tüm zamanların
süper güçlerimiz var.
En muhteşem buzlanmasının tamamlayıcı bölümü.
Sen kürkümdeki pire, gözümdeki yosunsun.
Midemde kelebekler uçuyor.
Benim de midem bulanıyor.
Bırak memelilerim geçsin.
Bu asla işe yaramaz.
Şimdi dibiniz düşecek.
Bunu tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz. Olan memişleri oldu.
Buz Devri Büyük Çarpışma. 15 Temmuz'da sinemalarda.